Rose'a End'e gideceğimizi söylemiştim ama oraya birazdan geleceğiz. Şimdi öncelikle ben şundan bahsetmek istiyorum. Bence aramızda hiçbir şekilde güven yok ve çok fazla gruplaşma var. Yani bir birlik oluşturamıyoruz. Bence bir başkan seçimi yapmamız lazım. Bartu'yla End'e gitmeden önce Rose'a End'de bir stack Netherite olduğunu söylemiştim. Ama bu bilgi yalandı. Rose'a pek güvenmiyordum. Çünkü End savaşını yaparken bir Wither spawnlamıştı bize karşı. Ve biz End'e gidemeden önce bütün End portallarını kırma gibi bir plan yapmıştı. Ama tabii ki 255 portal olduğundan bu pek mümkün değildi. Bugün başkanlık seçimi yapıyoruz. Başkanlık seçimine başlamadan önce adaylarımızı belirteyim. Adaylarımız Saki ve Eren. İlk başkan adayımız Saki'yi sahneye davet etmek istiyorum. Buyur Saki.
Teşekkür ederim. Evet, bana oy verseniz size et veririm. Eren sen gelsene.
Ben mi konuşuyorum?
Bir hırsızlığı ve huzuru sağlama ortamı alabilir miyiz?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar selamünaleyküm. Sen tam çok şey oldu değil mi şeriat? Merhabalar millet. Aha.
Ben öldüğüm için hayattasın. Sen bensin.
Saki, seni sahneye davet ediyorum. Lütfen buraya gel.
Sizin sormak söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
İsmini ne koyacaksın?
Evet, buranın ismini ne koyacaksın?
Yani ben tek başıma buraya isim koyamam. Bunu beraber koymamız lazım. Ekmek Kur'an çarpsın, ben buraya tek başıma isim koymayacağım. Burayı çok adil ve güzel bir şekilde yöneteceğim. Kesinlikle öyle yapacağım.
Aha, lan ekmek geliyor. Lan ekmek, lan ekmek, ekmek, ekmek.
Ekmek Kur'an çarpmaya geldi.
Lan lan.
Aa! <laughs> Lan o adama ekmek çarptı.
Sanırım ekmek Kur'an çarptı hakikaten.
Arkadaşlar herkes oturabilir mi? Bir şey söylemek istiyorum. Lütfen herkes yerinde kalsın ve bunları kullanmam gerekmez. Bakın bu bir tehdit.
Hayır.
Yerinizde kalın.
Hayır.
Hayır, herkes yerinde kalsın. Sadece bir şey söyleyeceğim. Beni dinleyin diye bunlar. Ben ülkelerin kurulmasını ve yıkılmasını gördüm. Ve ülkelerden kalan kalıntıları kurtarmak için boş boş verilen savaşları da gördüm. Bir sürü düşmanla savaştık ve en önemlisi birbirimizle savaştık, tamam mı? Ve Lorien düştüğünden beri burada tek yapmaya çalıştığımız şey birlikte yaşamaktı. Ama siz aptal insanlar bunu yapamıyorsunuz. Ve Bartu öldü. Artık ben şunu düşünmeye başladım. Bu birbirimiz arasında verdiğimiz savaşlar yani çok gereksiz geliyor. Yani bu kadar drama ne için? Ya gerçekten anlamıyorum. Bartu, bu arada sana şunu söyleyeyim. Sen ilk Bartu değilsin. Haberin olsun. Sen bizim tanıdığımız Bartu değilsin.
Ne?
Rakipler var, sana saldırmaya çalışıyor. O yüzden birlik olabilirsin. Ama birlikte yaşamak sadece bundan ibaret değil. Birbirini kollayacaksın.
Pardon. Madem birbirimizi kollayacaktık. Bartu öldüğünde niye kimse ona bir cenaze bile yapmadınız yani, farkında mısınız?
Şeytan gibi adam.
Arda, adam kafamıza gezegen attı. Sen cenaze diyorsun.
Burada en çok çeken insan olduğunu mu zannediyorsun? Hayır. Ayrıca şu an istesem seni ifşa edebilirim. Bana karşı gelme. Oradaki TNT'lerin yarısını senin koyduğunu da söyleyebilirim bu arada. Haberin olsun. Bana karşı gelme o yüzden. Buradaki düşmanınız ben değilim. Düşmanınız kendinizsiniz. Azıcık daha fedakar olsaydınız bunlar olmayacaktı. Bartu lütfen buraya gelir misin? Lütfen Wither'ların arkasına gel. Al şunu.
Ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Al şunu. Hiçbir ülke savaştan karlı çıkmaz. Siz birbirinize güvenmeyerek tek yaptığınız şey savaşı ayağınıza getirmek oldu.
İstiyorsan gidebilirsin. Ama burayı patlatma.
Hayır Saki, anlamıyorsun bak. Ben burayı patlatırsam bir düşmanınız olacak. Sonuçta birlikte çalışmayı öğreneceksiniz bana karşı. Bu büyük planda yapmam gereken bir şey. Belki şu an kötü adam gibi duruyorum ama hayır. Ben burayı patlattığımda hepiniz takım olacaksınız.
Hayır Arda, Değil abi.
Arda dur, Arda dur, dur.
Ne?
Arda.
Biz Jedi değiliz.
Eğer
Tekrardan aynıları olmaya devam ediyor ve bu hiçbir şekilde bitmeyecek.
Nil, bunu ben yapmasaydım emin ol başkası yapacaktı. Ben sadece o süreci hızlandırıyorum. Biz hepimiz zaten beraber yaşamıyor muyuz? Eren, hatırlıyor musun bu sözü? Niye beraber ölmeyelim ki? Dip, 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 dip.
Oha!
Bir gün bütün savaşların
Bartu, Nether Roof'a gel. Gidiyoruz, kaçıyoruz.
bu dramanın önemsiz olduğunu göreceksin. Bir gün bana dönüştüğünde
Gel.
haklı olduğumu anlayacaksın.
Bu hiçbir zaman değişmeyecek.
Arkadaşlar,
Siz ortalığı patlatınca hiçbir şey değişmeyecek yani.
Arkadaşlar Siz bencil olmasaydınız bu şey olmazdı bu arada, haberiniz olsun.
Oğlum bencillik köyün ortasında Wither çağırmak şeyden sonra bencillik aslında.
Hayır, bencillik ne biliyor musun? Bencillik insanlar birbirine güvenmediği için birinin evini yıkmak. Senin evine ne oldu sence? Ne oldu senin evine? Ben mi yaptım onu? Hayır. Kim yaptı? Biz End'teyken kim bize tuzak kurup bomba patlatmaya çalıştı?